Bu alet camlarınızı hem temizliyor hem de vakumla kurutabiliyormuş. Yaspe bunu dener. İhtiyacımız olan ürün burada arkadaşlar. Kiwi markasının bir ürünü. Yaklaşık yedi yüz yirmi T L bir fiyatı var. Ürünün kendisi. Şöyle bir adet ölçek, başlığı ve şarj aleti çıkıyor. Teknolojinin nimetlerinden faydalanarak camlarımızı temizleyeceğiz. Bu videoyu da temizlik hastası bir arkadaşına göndermeyi unutma. Başlığı şöyle geçiriyoruz. Burada da haznesi var. Cam sil dökelim. Haznemize dolduruyoruz. Şuradan boşalttık. Bunun hangisi temiz hazne, hangisi pis hazneydi ya. Buradan fıslatacağız. Buradan temizleyeceğiz. Şu tuşa da basarak temizlediğimiz yerleri vakumla çekeceğiz. En iyi arabanın camında size bunu gösterebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir haftadır yıkanmıyor aracım. Fıslatıp sonucu göreceğiz ama öncesinde videoyu bir beğenip beni de takip ederseniz çok mutlu olurum. Şöyle fıslattık. Böyle çeviriyoruz. Silmeye başlıyoruz. Şimdi vakuma geçiyoruz. Bakalım nasıl çekecek. Vay! Baksana.
Anında kuruttu.
Bak. Bak, vakumlu taraf, vakumsuz taraf.